Asiye ne yaparsın?
Babam karnı acıkmış, o yemek hazırlarım.
Öyle mi?
He.
Sen geç hala oraya. Ben ellerimle hazırlarım onun yemeğini.
İyi madem. Ha bu karı iyice azmış.
Sen bekle, gelirim hemen.
Hoş geldin Nurum.
Halam sizdeymiş.
He. Seni kaçırmaya geldiydik. Senin odanda da o kalıymış. Biz de senin yerine kaçırmışık onu.
Ne diyorsun Kadir ya? Ya madem beni kaçıracaktınız benim niye haberim yok?
Sana sürpriz edeyim dediydim da Nurum.
Çok büyük sürpriz oldu. Şimdi babamlar iyice bilendi size. Ne edecek?
Vallahi bilmiyorum da herhalde bizim işimiz artık Allah'a kaldı.
Bu mudur?
Gibi geliyor ba.
Ya Kadir ya!
Ey güzel Allah'ım. Ha şu Emine karısından beni bir kurtar. Sana her gün yemin billah şükür namazı kılacağım. Allah! Uy!
Ali Osman, ne oldu?
Elinin körü oldu. Karı öte git. Yaklaşma, yaklaşma. Namazımı bundan ettin.
Sağ ellerimle yemek yaptım. Aç bakayım o ağzını. Aç, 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 aç. Aç, aç da. Kafeste bülbül gibi besleyeceğim seni. Aç.
Karı istemiyorum lan karı. Bırak lan. Ya ben senin yemeklerine karnım tok benim.
Kalbimi kırıyorsun ama Ali Osman.
Karı bırak, bela mısın karı?
Nereye gidiyorsun? Gideceğin yere beni de götür. Götür de nasıl götürürsen götür. Ali Osman götür beni de götür.
Baba gözünü seveyim çok sıkıştım çık.
Ya git başımdan.
Haydi baba haydi tam tipanın ağzında ne oluyor? Baba ne yaparsın?
Ya çıkmayın. O Emine karısını bu evde kiremeyeceğim. Tek yer burası.
E baba biz ne yapacağız? Kamil'in tuvaletine mi sıçacağız?
Halıya sıçın. Beni hiç alakadar etmiyor. Ne bok yerseniz yiyin. O Emine karısı bu evden gitmediği sürece kremdeyim. Anladın mı? Krem.
Hey güzel Allah'ım.
Meleğim. Bal peteğim benim. Meryem'im. Benim bal peteğim. Hadi bir öpücük, öpücük ver bana. Hadi bana bir öpücük ver. Huy! Hay!
Ali Osman.
Hey Allah'ım! Allah'ım ben bu karıdan nasıl kurtulacağım? Ya sadakamı verdim, zekatımı verdim. Benim cezam neydi Allah'ım?
Nereye gidiyorsun Ali Osman? Ali Osman. Nereye gidiyorsun Ali Osman?
Cehennemin ta dibine. Kime sorsan gösterirler.